Herkese merhaba arkadaşlar. Kafa Dengi T V'ye hoş geldiniz. Ben Esra öğretmen. Matematik dersimizin ilk ünitesinin dördüncü konusu olan bir doğal sayının çarpanları ve katları konusunu hep birlikte öğreneceğiz. Peki hazır mıyız? Hazırsak hemen konumuza geçiyoruz. Bir doğal sayının çarpanları ve katları dediğimiz zaman neler gelecek aklımıza? Önce bunları öğrenelim hep birlikte. Doğal sayının çarpanları. Her doğal sayı iki doğal sayının çarpımı olarak yazılabilir. Bu sayılara o sayının ne denir? Çarpanları denir. Çarpanları. Zaten örnek çözünce daha iyi anlayacağız bunları. Şimdilik bir tanımları anlamaya, kavramaya çalışalım. Bir sayının çarpanına aynı zamanda o sayının, burası çok önemli, böleni denir. Arkadaşlar bir sayı e, bazı sayılarla çarpıldığında, mesela burada yirmi dört sayısını önce bir inceleyelim. Örnek üzerinden gidelim, daha iyi anlarız. yirmi dört sayısının çarpanlarını bulalım. Hadi bakalım. Çarpanlarını bulurken arkadaşlar şu yöntemden e, gitti. yirmi dört sayısının çarpanlarını bulurken arkadaşlar şu şekilde yapacağız. bir ile başlayacağız. bir ile hangi sayıyı çarparsam yirmi dört eder. bir çarpı yirmi dört. bir kere yirmi dört, yirmi dört etti. Güzel. ikiden devam ediyorum. iki ile hangi sayıyı çarparsam yirmi dört edecek? on iki. iki kere on iki eşittir yirmi dört. Bakıyorum üç. üç ile çarptığımda hangi sayıyı? sekiz ile. Güzel. sekiz kere üç ne olacak gene? yirmi dört olacak. Peki dört ile oluyor mu? Düşünüyorum. Evet, dört kere altı yirmi dört oldu. Peki beş ile oluyor mu? Düşünüyorum. beş ile hangi sayıyı çarparsam çarpayım yirmi dört etmez. Sonra neye geçeceğim? altıya geçeceğim. altı kere dört yirmi dört. yedi olmaz. sekiz kere üç başa döndü yani. Tekrardan sardı başa. O zaman ne yapacağım burada? Çarpanlarını bulalım. Şimdi dedi ki her doğal sayı iki doğal sayının çarpımı olarak yazılabilir. Bakın burada ne oldu? yirmi dört iki tane doğal sayının çarpımı halinde yazıldı. bir çarpı yirmi dört. O zaman ben buradaki bire ve yirmi dörde ne diyeceğim? yirmi dört sayısının çarpanlarından iki tanesidir. O zaman buradakilerin hepsi ne olacak? yirmi dört sayısının çarpanlarını oluşturmuş olacak. Ne oldu burada? bir, iki, üç, dört, altı, sekiz, on iki ve yirmi dört ne oldu? yirmi dört sayısının çarpanları olmuş oldu diyoruz. Şimdi doğal sayının katları. Bir doğal sayının kalansız böldüğü sayıların tümüne o sayının katları denir.
Ne diyor? Bir doğal sayının kalansız böldüğü sayıların tümüne o sayının katları denir. Kalansız bölme ne demek? Burada sıfır olacak. Yani bölmenin sonucu sıfır olacak. Şimdi yavaş yavaş tek tek anlayacağız burada örneklere baktıkça. on ikinin katları demiş. on ikinin katlarını bulurken ne yapıyoruz sırasıyla arkadaşlar? bir, iki, üç ile çarparak bulacağız. Mesela bir çarpı on iki ne oldu? on iki oldu değil mi? Şunu renk değiştirelim. İki tarafta mavi olduğu zaman karışmasın birbirine. Şimdi ne oldu burası? bir çarpı on iki oldu. O zaman on ikinin birinci katı ne olmuş oldu arkadaşlar? on iki olmuş oldu. Peki on ikinin ikinci katı ne olur? iki çarpı on ikiden yirmi dört olur. üç çarpı on ikiden ne olur? otuz altı olur. Bak sırayla bir, iki, üç, dört ile çarpa çarpa gidiyorum. dört kere on iki ne olur? kırk sekiz olur. beş kere on iki ne olur? altmış olur. Böyle e, sayıları sırayla çarparak bulabiliriz. Ama diyor ki bak bu doğal sayı ne yapacak? Kalansız bölecek bunları. Mesela on iki yirmi dördü kalansız böler mi? Hemen şurada inceleyelim. yirmi dördü bölelim on ikiye. Ne oldu? iki kere oldu. iki kere on iki yirmi dört, hop sıfır. Ne oldu? Kalan sıfır oldu. Yani kalansız oldu. Demek ki e, bu sayı kendi katlarını kalansız bölmüş oldu. on beşin katlarını da aynı şekilde bulalım. on beş kere bir on beş, on beş kere iki otuz, on beş kere üç kırk beş, on beş kere dört altmış. Bu şekilde on beş kere beş ne olur peki? <clears throat> yetmiş beş. Böyle altı ile yedi ile çarpıp devam ettirebiliriz. Bir sayının en küçük katı. Bir sayının en küçük katı nedir? Kendisidir. Kendisidir. Nasıl anladım? Bak on ikinin katları nereden başladı? on ikiden başladı. En küçük katı on iki. on beşin katları nereden başladı? on beşten başladı. En küçük katı ne oldu o zaman? Yine kendisi olmuş oldu. Ve bir doğal sayı katlarını kalansız böler. Bunu defalarca söyledik. Demek ki bu önemli. Dikkat etmemiz gerekiyor diyoruz. Şimdi otuz altı sayısının çarpanlarını bulalım. Nasıl buluyorduk çarpanlarını? Şöyle demiştik. Birden başlıyorduk. bir ile hangi sayıyı çarparsam otuz altı olur. bir kere otuz altı. iki ile hangi sayıyı çarparsam otuz altı olur? Düşünüyorum. iki kere on sekiz. üç kere Ne olabilir? Kaç otuz altı olabilir? Düşünüyorum. Aklıma gelmiyor ya mesela diyelim ki e, kaçla çarpacağım? üçle kaça çarparsam otuz altı olur bilmiyorum. Hemen şöyle yapın. otuz altıyı üçe bölelim. Ne olacak buradan? Hop üçten üç çıktı sıfır. altı aşağıya indi. altının içinde üç kaç kere var? iki. Ha, demek ki üç ile on ikiyi çarparsam otuz altı olur. dört ile kaçı çarparsam otuz altı olur? dokuz olur. beş ile kaçı çarparsam otuz altı olur? E beş ile hangi sayıyı çarparsam çarpayım otuz altı olmaz. Demek ki beş otuz altı sayısının çarpanı değil. Sonra altı geliyor. altı kere altı otuz altı. yedi olmaz. sekiz olmaz. dokuza e, geldiğimde dokuzda dört olmuş olacak. Demek ki başa sardı. O zaman otuz altı sayısının çarpanları ne oldu arkadaşlar? bir, iki, üç, dört, altı, otuz altı, on sekiz, on iki ve dokuz olmuş oldu. Bunların hepsi çarpanları. Şimdi on dört sayısının katlarını bulalım demiş. Şimdi çarpanla kat farklı bir şeydi. Ç-, e, katı bulurken ne yapıyorduk arkadaşlar? Sırasıyla verilen sayıyı bir, iki, üç, dört, beş gibi böyle çarpıyorduk, ilerliyorduk. O zaman on dördün katlarına bakalım. on dördün birinci katı on dört. İkinci katı yirmi sekiz. Üçüncü katı ne olur? Şimdi, e, o anda aklıma gelmedi diyelim, hesaplayamadım. Hemen on dörtte üç çarpıyorsunuz. üç kere dört on iki. on ikinin ikisi elde var bir. üç kere bir üç, bir de elde var dört. Ne oldu? Üçüncü katı kırk iki oldu. Dördüncü katı ne olur? E, aklıma gelmedi gene. on dört çarpı dört yaptım. Karıştırmamak için ve kendimi sağlama almak için kenarda bir yerde muhakkak hızlıca işlem yapıyorum. Bu çok önemli. dört kere dört on altı. on altının altısı elde var bir. dört kere bir dört, bir de elde var beş. Demek ki, e, on dördün dördüncü katı da ne olmuş? elli altı olmuş. Bu kadarlık yeter bence. Sırasıyla çarpıp devam ettirebilirsiniz. on dördün katlarını bu şekilde bulacağız arkadaşlar. Evet, şimdi çok güzel bir soruyla karşı karşıyayız. Artık yeni nesil soruların hepsi böyle, e, cümleler fazla ve şekiller olacak arkadaşlar. O yüzden lütfen bol bol kitap okuyun, yoksa soruları okuyup anlamanızda birazcık sıkıntı olabilir. Kitap okursanız emin olun ki soruları, e, okuyup anlamak daha, e, hızlı olacak sizin için ve daha avantajlı olmuş olacak. Geçelim sorumuza. Ali ve arkadaşları oynadıkları oyunda ekrana yansıyan sayıların çarpanlarını tahmin etmeye çalışmışlardır. Ekranımız burada gördüğünüz gibi.
Buna göre Ali sıra kendisine geldiğinde yandaki ekrana yansıyan sayının çarpanlarını tahmin ederken aşağıdaki sayılardan hangisini söylemez? Ben sınava girdim atıyorum ya da denemeye girdim. Şak, bu soru karşıma çıktı. Ne yapacağım? Ee, on sekizin çarpanlarını bulmam lazım. Nasıl buluyordum? Çarpanları diyor. O zaman önce diyorum ki bir ile on sekizi çarparsam on sekiz olur. iki ile kaçı çarparsam on sekiz olur? Evet, dokuzu. Çok güzel. iki kere dokuz on sekiz. üç ile hangi sayıyı çarparsam on sekiz olur? Düşünüyorum. üç. Evet, altı. üç kere altı on sekiz. dört ile çarpsam olur mu? Düşünüyorum. dördü düşünüyorum. dört kere dördün katlarında var mı? Aa, yok. dört gitti. beşi düşünüyorum. beş de gitti. altıyı düşünüyorum. altıyı üç ile çarparsam oluyor zaten. Şimdi şıklara bakalım. Çarpanlarını sayalım burada. bir, iki, üç, altı, dokuz ve on sekiz. A, dokuz burada gitti. altı burada gitti. üç de burada gitti. Demek ki Ali hangisini söylemeyecek arkadaşlar? dördü söyleyemez. Şimdi geldik güzel bir kafa sorusu. Eren'in oturduğu evin sokak numarası yetmiş ile yüz otuz sayıları arasında ve on altının bir katıdır. on altının bir katıdır. yetmiş ile yüz otuz sayıları arasında. Buna göre Eren'in oturduğu evin sokak numarası aşağıdakilerden hangisi olabilir? Çok güzel. Şimdi ne olacak? on altının katları olacak ama yetmiş ile yüz otuz sayıları arasında olacak. Ee, on altının katlarını bulalım önce kendimiz. Ee, yetmişe doğru hatta çıkartalım. Neyse baştan yapalım önce. on altının birinci katı ne oldu? on altı. Hemen kalem değiştiriyorum. Burada renk belli olmuyor çünkü. on altı dedim. on altının iki katı. on altı kere iki otuz iki. on altı kere üç düşünüyorum. kırk sekiz. on altı kere dört. Aklıma gelmiyor ya. Hemen şu köşede on altı çarpı dört diyorum. altı kere dört yirmi dört, elde var iki, hop altmış dörtmüş. Çok güzel buldum hızlıca. Hala yetmiş ile yüz otuz arasına gelemedim yalnız, dikkat edin. E, on altı kere ne dedik? dört dedik. beş ile çarpacağız şimdi. Ne olacak o da on altı kere beş? Ee, on altı kere beş. Hemen çarpıyorum. altı kere beş otuz. Elde var üç. beş kere bir beş. üç de elde seksen. Aha geldik. Bakıyorum şıklara, seksen var mı? Yok. on altı kere altı. Hatta bunun üstüne hep böyle on altı ekleye ekleye de gidebiliriz. Mesela e, seksene on altı eklersek ne olacak? doksan altı olacak. doksan altı var mı? Yok. doksan altıya bir on altı daha ekleyelim. Hop, altı altı daha on iki. on ikinin ikisi elde var bir. dokuz bir daha on. bir daha on bir. Ne oldu? yüz on iki. Aha bak çıktı. Gördünüz mü? Diğer katlarına bakmama bile gerek kalmadı. Şimdi neler öğrendik en son kısımda? Her doğal sayı iki doğal sayının çarpımı olarak yazılabilir dedik. Gördük. Ne dedik bunları hatta? Çarpanları dedik değil mi? Bir doğal sayının katlarını nasıl buluyorduk arkadaşlar? Sırasıyla bir, iki, üç, dört, beş gibi doğal sayılarla çarparak bulabiliyorduk. Ee, dersimizin sonuna geldik arkadaşlar. Kafa serisinden işlediğimiz konuların sorularını çözebilirsiniz. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.